Minecraft oynuyoruz. Size bir mod tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde elytra var. Onu da göstermeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman takıyorum. Böyle. Bu elytra arkadaşlar. Havai fişek alayım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, farklı farklı türleri de var. Onun da size nasıl yapıldığını göstereceğim. Survivor'a geçelim. Böyle güzelce kanat çırpıyor. Böyle güzel bir mod. Ve şimdi size nasıl yapıldığını göstereyim kanatların. Evet arkadaşlar, oyunun Java gibi olsa da siz de onu düzenleyeceksiniz. Düzenleme yerine girin Bedrock'ta. Kaynak paketlerine tıklayın zaten. Üstüne basın. Ayar var arkadaşlar. Ayarlardan böyle hepsini değiştirebiliyorsunuz. Sonra bunu deneyelim.
Girişimizi yapalım. Arkadaşlar şimdi çok küçük ama şimdi görün. Bu da çok güzelmiş. Uzay aracı. Güzel bir şekilde uçtuk. Linki açıklamaya koyacağım. Zıplayamıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.